Yalnız daha yavaş. Daha yavaş karıştır. Heh, işte öyle. Dibi tutmasın, kıvamı da yerinde olsun. Tamam mı?
Tamam.
Tuz koyduk mu biz buna?
Az önce koyduk ya.
Aa sahi, ben unutmuşum. Evet, sebzelerimizi de koyalım.
İyi misin kızım?
İyiyim hala. İyiyim. Hadi oğlum. Hadi canım gidiyoruz artık.
Anne bak çorba yapıyorum ben.
Evde devam edersin. Hadi güzelim gidelim biz. Hadi.
Dedem de gelecek mi?
Hayır canım, onun burada daha işi var.
Kalsaydı biraz daha. Üzerine titriyoruz hepimiz burada.
Telaşın ne kızım?
Daha eve gidip hazırlanmam gerek. Biz Ankara'ya gidiyoruz hala.
Ankara'ya mı gidiyorsunuz? Ama...
Kararımı değiştirdim. Gidiyoruz.
Hayır. Hayır olmaz.
Senden izin isteyen mi var?
Burada kalacaksın. Hem seni izinli saydıklarını söylemişsin alana.
Evet orası öyle ama buraya gelmem baştan hataymış.
Bak, işinin başına geçmeni, düzenini yeniden kurmanı kimse benim kadar isteyemez. Ama orada tek başına olmaz.
Müsaade edersen artık gitmek istiyorum.
Sana karışamayacağımı biliyorum. Nasıl istersen öyle yaşarsın. Kiminle istersen onunla gidersin. Hesap sormam sana. Kimseye de sordurtmam. Ama iş sağlığa gelince her şey değişir.
Babalık yapmak için artık çok geç.
Değil.
Çok geç! İşine gelmeyince sen en sevdiğin insanı bile kapının önüne koyabilen bir adamsın.
Beni suçlamayı kes artık! Yıllardır annenizi kirletecek tek kelime çıkmadı ağzımdan. Kalbinizde hatırladığınız gibi kalsın istedim. Her şeye rağmen toz kondurmadım ona.
Öldürdün onu. Öldürdün. Daha ne yapacaksın? Bunu illa silahla bıçakla yapman gerekmez. Onurunu kırdın. Bir paçavraymış gibi fırlatıp attın.
O zaten gidiyordu.
İsteseydi giderdi. Gecenin bir yarısı çırılçıplak sokağa atmak da ne oluyor?
Ya ben ne oluyorum? Hı? Sen beni ne sanıyorsun? Tam dükkanı açacağımız gün. Bir kere benim yerime koy kendini. Bir kere. Taş değilim ben.
Sakin bir hayat istedim. Çocuklarım bahçede oynayacak. Karım evde, benim karım olmaktan mutlu. Çok mu bencilce? Eğer bencillikse bu kadar bencillik hakkı olsun bir adamın. Çünkü benim bütün alın terim onun içindi. Bütün çabam onun için. Üstelik tam dükkanı açacağımız gün. Sonunda bitti Saadet. Çok heyecanlıyım. Bakalım beğenecek misin? Sen burada bekle. Hayırlısıyla yarın sabah başlıyoruz. Elde avuçta ne varsa gitti ama.
Değmiş Cezmi. Çok güzel olmuş. Bereketli de olur inşallah.
Bu yüzden ilk seni getirdim ya. Ayağının uğuru elinin bereketiyle açılsın istedim dükkan. Al bakalım. Aklından geçeni biliyorum.
Hazır mısın? Dolup taşıyacak bu dükkan Cezmi. Bak göreceksin. Adı şanı nasıl yürüyecek.
İnşallah. İnşallah.
Ben artık gideyim. Nezaket ablam iki çocukla yalnız.
Tamam, ben de bir iki saate gelirim.
Tamam.
Dükkanı açmanın sevinci içimde kaldı. Zehir oldu. Dünya güzeli iki kız. Yeni bir ekmek kapısı açılıyor. Yetmeyen ne? Onu dışarı koşturan. Aradığı mutluluk nasıl bir şey?
Gözünle gördün mü onu? Hı?
O günlerde yanımda çalışan birileri vardı. Anneniz çıktığında elinde malzemelerle içeri girdiler. Ben hazırlıkları tamamlarken onlar yerdeki narları fark ettiler.
Her yer nar olmuş usta.
Ha, az önce bizim hanım yaptı. İçinden gelen bir şey. Sakın ellemeyin ha. Yarın sabaha kadar orada kalacak.
Saadet abla mı?
Evet, Saadet. İki adam ben Saadet deyince birbirlerine öyle baktılar ki. Ne oldu, ne var?
Az evvel şeyin önünde gördük onu. Bir arabaya binerken.
Benzetmişsinizdir. Az önce eve gitti Saadet.
Evet, tabii. Benzettik herhalde. İnsanlar çift yaratılmış derler usta.
Ama içime kurt düşmüştü bir kere. Sonra o iki adamı baş başa vermiş fısıldaşırken görünce...
Çok özür dilerim. Affedersiniz.
Şükran abla, bir şeyin yok ya.
Yok yok, yok gayet iyiyim. Benim hatam. Affedersiniz, çok özür dilerim.
Yeter. Allah aşkına yeter.
Değerli esnafımız, Cezmi Usta Mutena semtimize yeni bir mekan kazandırıyor. Tarihi değeri olan bu dükkanın ışıklarını yeniden yaktığı için
Abla, Saadet nerede?
Siz gidin, ben hemen geliyorum dedi.
kendisine teşekkür ediyorum ve hayırlı uğurlu olmasını temenni ederek kurdeleyi kesiyorum.
Şimdi gelir, merak etme.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.
Cezmi neredesin sen? Herkes seni soruyor içeride.
Bana neredesin sen dedi. Bu kötü işte. Gitmesi değil. Gidip de geri dönmesi kötü. Bu çirkin. Tamam gittin. Niye dönüyorsun? Niye bir kez daha kirletiyorsun her şeyi?
Bunlar senin uydurmaların. Bir kez olsun nereye gittiğini, ne olup bittiğini sormadın mı?
Neden sorayım? Bir karar vermeye çalışıyordu. Bu adamla gidilir mi? Gitmezse ne kaybedecek, kalırsa ne? O zaman anladım. Her kadının yedeğinde biri var.
Sen zalimsin.
Öyle mi?
Öyle.
Çekip vuramazdım. Kıyamazdım ona. Bakmaya kıyamıyordum ki. Hiç değilse gözümün önünde olmasını istedim. Eğer zalimlik buysa yaptığım zalimlik.
Aslı! Aslı! Sonunda buldum seni. Sizin eve baktım, Nezaket Alaya da. Sonra burada olacağınız aklıma geldi. Tamam. Nikah yarın saat ikide.
Nikah mı? Ne nikah?
Baba, sabahtan beri sana söylemeye çalıştığım buydu. Biz Burak'la barıştık. İşte gerisini de duydun.
Siz beni öldüreceksiniz.
Sen hepimizi gömersin.